Tesadüf üç tane Cihan isminde yöneticiden bahsedeceğim. İki tanesi tekstil de yöneticilik yapıyor. Bir tanesi fırın üzerine yöneticilik yapıyor. Bu fırın üzerine yöneticilik yapan kişi mühendis. Genç bir mühendis, idealist bir mühendis. İlk fabrika binası yapıldığında tanıştık. Ee, sonra o yedi bin metrekare, yani geniş bir alandı. Ee, oranın temizliğini biz yaptık. Sonra yedi bin metrekare daha eklendi. Öyledir, fabrikalar öyle büyür. Torbalı'da. Ee, çok dürüst, işini seven bir mühendis, başarılı bu cihanlardan bir tanesi. Diğer iki cihan, <laughs> ama denk geldi. İki cihan da bir yakası bir araya gelmez gibi. Bunların ikisi de ordudan emekli. Şeylerini bilmiyorum. Yani kendileri söylediği için söylüyorum. Şimdi e, firmalar ordudan emekli insanları tercih ederler. Disiplin var diye. Ordu disiplini var diye tercih ederler. Fakat çok azı, yani çok azı bunların yaransın diye patrona hareket edebiliyorlar. Şimdi bir tanesi bunlardan biriydi. Ee, teknik müdür fabrika içerisinde. Fabrikada kardeşlerin, yani kardeşlerin beraber kurduğu bir fabrika. Ee, bu fabrikanın biz halılarını yıkadık. E, halılarını yıkadık. İş hesaplaşma kısmına geldi. E, hesap ben her zaman büyük, yani böyle fabrika halısı falan yıkadığımız zaman bunlar güzel iş yani. Her zaman gelen işler değildir. Muhakkak bir e, ölçümde mesela diyelim ki bin yüz metrekare, elli metrekaresini e, hesaba katmam. Yani bin elli metrekare derim. Neden?
Şundan dolayı genelde benim çalıştığım bütün iş yerleri, büyük çaptaki iş yerleri bize güveniyorlardı. Ben bunu hissediyordum yani böyle bir güven vardı karşılıklı. E, hiç kimse arkamızdan yani ölçmezdi. Bunu ben bilinci içindeyim. İki defa ölçene denk geldik. Bir burada, bir de İş Bankası Karşıyaka'nın İskelenin karşısında İş Bankası var. O binanın işlerini biz yapmıştık, temizlik işlerini. Ee, orada cila dışta mermer vardır. Onların cilasını falan biz yaptık. Ee, orada e, görevli geldi. O da mühendis. Ölçüm yaptı. Fakat bizim verdiğimiz ölçülere ek yaptı. Yani bize e, neredeyse yüzde on daha fazla para verdi. O ölçümcü dürüst. Yani bizim ölçmeyi kabul etmedi. Ben onlara da bağışta. Yani ben prensip olarak bütün firmalara, büyük firmalara bir kısmını e, e, ya bağış gibi yaparım ki arkamızdan ölçerlerse e, güven yitirimi olmasın diye böyle çalışıyorum ben. Onlar da dediler e, öyle değil o mühendis e, böyle dediler. Bize yüzde on daha fazladan para verdiler. Yani çıkardığım faturanın fazlasını verdi. Bu farklı olay. E, bir de ilk defa gördüm işte o e, tekstil fabrikasında e, biz ölçmüştük. Faturayı kesiyorum. E, patron yani ortaklardan bir tanesi de yanımızda. Müdürün odasındayız. O bir şey söylemedi. Yani patron, esas patronun kardeşi bir şey söylemedi. Biz faturayı kesiyoruz. Müdür böyle yaptı. Bir dakika ya dedi. Biz de ölçelim. Patrona yalamalık yapıyor. Ondan sonra e, ben adamımı gönderdim. E, onlar da güvendikleri bir kişiyi çağırdılar. Gittiler beraber ölçtüler. E, ölçünce karşılaştırdık. Ben faturayı kesmiştim. Kendimden eminim yani. E, faturayı kesmiştim. E, ondan sonra e, getirdi onların adamı. Beraber ölçtüler bizim elemanla. E, elli metre fazla çıktı bizim ölçtüğümüzden. Ben elli metreyi de fatura ettim onlara. Bu dedim aslında bizim bağışlamış, bağışladığımızdı dedim. Ama şimdi dedim ödeyeceksiniz dedim. E, bu yani kendi adamlarının bize verdiği ölçüler olduğu için ödettim. O müdürü, yalamalık yapan müdürü patronun önünde mahcup ettim. Yani isteseydim o faturayı kesmeyebilirdim. O yalamalık yapayım dedi. Mahcup oldu.
Patronunun yanında. Sonra bu müdürle bu fabrikada fare, biz ilaçlama da yapıyorduk. Fare gözüküyor. E, tekstil fabrikası için fare e, büyük problem. Çünkü kumaşı bir yiyor bir yerinden, bütün üretim hatası oluyor. Çünkü onu kesiyorlar e, dikkat etmeden e, dikiyorlar. Yani bir ton masraf, kumaş masrafı, bir bakıyorlar delik. Bütün hepsinde delik. Onun için e, fareler e, problemdir şeyde. Çağırdı bizi teknik müdür. Gene aynı şahıs. Ondan sonra şimdi ben e, tabii ona ulaşmak için e, sekreter var iki tane girişte. E, sekreter var. Onlar yönlendiriyorlar. E, biz telefonlaştık içeri girer girmez. Geliyorum dedim. İçeriye girdim dedim. Arkadaş <laughs> e, patronlarında pat, bilmiyorum ben e, iki üç kişi galiba ortak oraya kardeş. Ben bir tanesini biliyorum. Bir de o gün orada onlardan bir tanesinin oğlu. Kızlarla gırgır geç. Yani orada sohbet ediyorlar. Ee, <laughs> şimdi kızlar benim geldiğimi söyledi müdüre. Bekliyorum dedi. Ee, şey sordu. Ne için geldin sen dedi. Dedim e, fare ilaçlaması dedim. Aldı. Çocuğun işi yok ki. Genç yani yirmi beş yaşlarında bir genç. Aldı beni lobide oturduk biz sohbet <laughs> ediyoruz bu. <laughs> Patronlardan birinin çocuğu, bilmiyorum kimin çocuğu. Sohbet ediyoruz ama e, fare üzerine sohbet ediyoruz. <laughs> Bu benimle pazarlık yaptı. O çocuğun işi değil pazarlık. O teknik müdürün işi. Tuttu çocuk üzerine vazife olmadan da pazarlık yaptı benimle. Ben de ona göre muamele yaptım tabii. İşte bekliyor içeride. Müdür beni bekliyor. Hani dakika benim müdüre ulaşmam otuz saniye. Kapıdan çıktım otuz saniye sonra bekliyor, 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 bekliyor. Sonra bir çıktı. Beni gördü tabii patronun oğlumla sohbet ederken. Ondan sonra dedi biz dedi anlaştık dedi. Şeyle dedi. Tabii bozum oldu gene müdür. Aslında o müdür e, normal işini yapmış olsa e, bize benim o patronun oğlunla oturmama müsaade etmez. İşini yani işinin düzgün yapmış olsa der siz benim işime ne karışıyorsunuz der.
Ee, sonra ben o işi aldım yani. İlaçlama işini aldım. Patronun olduğu için de verdiğim fiyat iki mislisiydi. Yani ona neden karışıyorsun başkasının işine diye onun için e, yani yapacağım işin iki misli fiyatını e, istedim. Verdiler de zaten. Çünkü onlar için önemli konu. Bu Cihanlardan bir tanesiydi. Bu patrona yalamalık yapandı. Diğer Cihan gene tekstil fabrikası. Bunlar Pınarbaşı'ndaydı. Pınarbaşı'ndan e, Çiğli Organize Sanayi'ne geçtiler. E, iki buçuk trilyon masraf edip çok güzel bir tesis kurdular. İki buçuk trilyon. Ondan sonra çok geniş alan. E, öbür tarafta e, adamları kontrol etmek zordu. Buradan bir bakıyorsun her şey, bütün adamların hepsini görebiliyorsun yani yüksekten. Genelde öyle olur fabrikalarda. Yöneticiler yüksekte olur. Bütün düzeni görürsün. Burada da öyle bir düzen vardı. Fabrikanın temizliği için çağırdı o Cihan, Pizci. Ondan sonra gittim, fiyat verdim. iki yüz elli bin lira. Ne yaptın sen ya dedi. Ne yaptın? Dedim böyle. Oğlum ben dedi hallederim. İyi dedi, teşekkür ederim dedi. Bir çay içtik, ben döndüm. Bunlar bir hafta, bir hafta mı iki hafta mı ne? Dört tane kadının eline jilet veriyor. Bu alüminyum çerçevelerin alüminyum firmaları üzerine firmalarının ismini koyar. Bir de e, çizilmesin diye yapışkan koyarlar. Fakat fabrikanın konumu bütün gün güneşi aldığı için bu yapışkanlar şeye işlemiş. Alüminyumun içine işlemiş. Yani çektiğin zaman gelmiyor. Onu e, çekmek için de sonra burada e, eğer jilet e, permatik falan permatik kullanıyorlar. O permatikler camı çizer. E, kullandığın jilet geniş olması lazım. Yani geniş olan jilet çizmez. Onlar e, farklıdır temizlikte kullanılan jiletler. Bunlar tabii alıyorlar permatikleri, veriyorlar kadınların ellerine. O camların üstündeki e, firmaların ismini temizleyeceğim diye bütün camların hepsini çiziyorlar ve iş yürümüyor. Dört kişi bütün gün oranın personeli bütün gün çalışmalarına rağmen birkaç tane cam yapmışlar. Yani temizlemişler. Cam ve alüminyum çerçeve. Çağırdı beni.
Farkında olmadan söyledi. Dedi ki ya dedi biz dedi koyduk dedi adamlara ama dedi iş yürümüyor dedi. Daha bir ton iş var dedi. E, Bunlar bu iş dedi ayları bulacak dedi. Ya dedim ben sana söylüyorum yani bu bunun maliyeti bu. Bunun için malzeme kullanılacak. Aldık biz işi tabii. O iki yüz elli bin lirayı ödediler bize. Bu adam bu firmanın bir seyahat acentası varmış. Bunun da yönetimini almış. Hani iki, dört tane firma varmış bu patronunu yani dört firmanın da yöneticiliğini almış. Ulan bırak başkaları da ekmek yesin. Yani ondan sonra fabrikanın girişine yer yapmışlar. Şoförler için. Yani giriş çıkış kontrol ediyor. Ne mal çıktı, ne, ne mal girdi. Bunun da odası girişte hemen. Oturuyoruz orada. Bizim işler devam ediyor içeride. Mecburen ben onları denetlemeye gidiyorum. Kendi işimi denetlemeye gidiyorum ne kadar oldu diye. Ee, oturuyoruz, çay içiyoruz. E, yan taraftan şoförlerin başı geldi. Çünkü araç çok onlarda. Yani tekstil işi yaptıkları için işte birileri e, havaalanından alınması gerekiyor, bir yerden malzeme alınması gerekiyor. Yani hep şoförler bir yerlerde fabrika için çalışıyorlar. Bazen alınması gereken yönetici var. Karşı taraftan yani e, epey araba var yani hareket halinde. Araçlardan biri Mersinli tarafında kaza yapmış. E, e, şoför telefon ediyor. Bu da bildiriyor e, yani genel müdüre. E, şef, şoförlerin başı e, geldi yan tarafta onların odası. Geldi biz dedi ya dedi Cihan Bey dedi e, şoförlerden biri dedi e, şö- e, kaza yapmış dedi. Dedi ki bu da baksın bakalım dedi. Şimdi ismini unuttum. E, Bir araba araba bir şeyin üstündedir. E, bir demirin üstündedir. O yani kaza anında kolay kolay yamulmaz o. Çok ciddi bir kaza olması. Onun bir ismi vardı. Gövde, ana gövdenin bir ismi vardı. Ee, önemlidir o araç. Bazen yolda yan yan giden araba vardır. Yani düz gitmez. Şarkülü kaymış gibidir. O parçanın bir ismi vardı. Dedi ki Baksın bakalım dedi, e, şeyde dedi bir yamukluk var mı dedi o parçada. Dedim Cihan Bey, ya dedim şoföre dedim sorun dedim. Şoföre bir şey olmuş mu? Arkadaşa bir şey olmuş mu dedim. Araba dedim sigortalıdır dedim. Sigortadan alınır. O araba dediğin araba dediğin şey yaptırılır ama dedim insan yaptırılmaz dedim. Ondan sonra baş şoför tabii e, baş şoförün söyleyemediğini ben söyledim. O teşekkür etti bana. Ya dedim siz ne yapıyorsunuz ya? İnsan unsuru var burada. Bir şey söylemedi o. O da söyledi. Ben de söyleyince baş şoför de ya dedi arkadaşımız dedi kaza yapmış. Cihan Bey dedi. Ee, sonra o anladı hata yaptığını. Benim genel müdür onun için araba önemli. O da başka bir model. Sonra ben tabii içtim çayımı gittim yani. Daha fazla şeyin içinde bulunmamın önemi yok yani. O ortamın içinde bulunmamın örtü, o önemi yok. Gene denetlemeye gittim. Demek ki paydos zamanına denk geldi. Beş suları. Tabii bunların servis aracı var. Ben e, herhalde tahsilat yapacaktım. Parça parça tahsilat yapıyorsun işler devam ederken öyle bir kere de para alınmıyor. Ondan sonra herhalde tahsilata gittim. Ben öyle tahmin ediyorum. Bir baktım bu genel müdür e, personelin arasında dışarıda insanları bindireceğim diyor çalışıyor arabaya. Hani askeriyede e, kimisinin görevi vardır tamam mı? E, bu mesai bitiminde sorumludur o. Herkesin e, işte her şey emirli olduğu için orada. Bu da personelin arasında ya dedim sizin ne işiniz var ya, insanlar bilmiyor mu evini bilmiyor mu bineceği otobüsü bilmiyor mu? Ya manyak mısın sen, otursana genel. Yani ne kadar lüzumsuz bir iş ya. İnsanlar her gün evinden biniyor otobüse, servis arabasına. Aynı renk, aynı araba, aynı şoför geliyorlar. Akşam da aynı arabasına biniyorlar. Size dedim ihtiyacı yok ya. Yani sinirlendim şey abuk subuk yani şey lüzumsuz işlerle ilgileniyor. Kırmızı suratlıydı belki piyizci. Ondan sonra tabii ben onu görmesem de olur da herhalde ben oradan tahsilat yapacaktım o gün. Ya dedim sizin işiniz değil ya bu teknik müdürün yani teknik müdürün işi dediği bu insanlar her gün evlerine gidiyorlar. Yani çocuk değil ki yanlış otobüse binsin.
Bu Cihan da öyle bir Cihan'dı. Üç tane Cihan'ı anlattım. Bir tanesi genç bir mühendisti, on numara bir insan, idealist. Hep o fabrika büyüdü, hep genişledi. Ben e, üç bölüm bittiğinde beraber çalıştık. Sonra zaten ben buraya geldim. Bilmiyorum, daha da büyümüştür. Ekonomik durumlarını bilmiyorum ama iki tanesi diğeri, bir tanesi zaten ona ben ders verdim. İkinci bir faturayı keserek. Bu da kaza yapmış. Kaza yapan şoför arkadaşı düşünmüyor da arabanın o bir ana ana demir vardır. Onun bir şeyi bir şeydi o parçanın ismi. Onu düşünüyor, o yamulmuş mu? Ulan yamulsun ne olacak o? Düzeltilir, götürürsün doğrultmacıya, düzeltilir. Yani görüyorsunuz adam diye, yönetici diye insanları. Ondan sonra kimisi hakikaten hak ederek geliyor. Onlar yani bilgilerini konuşturuyorlar ve ileriye götürüyorlar. Kimisi de yalamalıkla, soytarılıkla oturduğu masayı korumaya çalışıyor.